Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tarif videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ıslak kek yapacağız. Hemen malzemeleri şey yapalım. Arkadaşlar öncelikle 3 tane yumurtayı kırıyoruz. Şöyle kıralım. Kırıyorum 3 tane yumurtayı. Sarısıyla beyazıyla birlikte arkadaşlar atıyorum. Attıktan sonra bir su bardağı toz şekeri koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu şeker ve yumurtayı böyle birazcık kremamsı hale gelene kadar çırpıyoruz. Yumurtalar akışkanlığını falan kaybedecek. Evet arkadaşlar, ben yumurtamı beyazlaşana kadar çırptım. Şimdi arkadaşlar bir su bardağı süt ilave edeceğiz. Şöyle bir su bardağı sütümüzü koyduk. Ardından bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Şöyle bir su bardağı sıvı yağ altına koyalım. Ve arkadaşlar şöyle bir adet hamur kabartma tozumuzu ilave edelim. Ve arkadaşlar şu şekilde bir de vanilya ekleyeceğiz. Şimdi daha tatlı şey vermesi için. Şimdi kakao koyacağız arkadaşlar. Kakao için de şöyle hemen 2 yemek kaşığı alalım. Şöyle kakao ekliyorum. 2 yemek kaşığı kakaomu da ekledim. Şimdi arkadaşlar bir de un ekleyeceğiz. Burada bir su bardağı unun üstüne 2 yemek kaşığı eklenmiş un. Şimdi arkadaşlar bunları da güzelce karıştıracağız. Bunun şimdi bunu karıştırdıktan sonra sosunu da yapacağız. Biliyorsunuz ıslak kek. Güzelce karıştıralım. Arkadaşlar ben hemen bunu karıştırayım, geleyim. Arkadaşlar ben tepsimi böyle yarım çay kaşığıyla yağladım. Şimdi şeye dökeceğim, karışımı dökeceğim. Şöyle karışımım burada. Karışımım da arkadaşlar böyle yarı akışkan, zaten görüyorsunuz. Yarı akışkan, yarı da şey böyle. Yarı sıvımsı. Şöyle hemen arkadaşlar koyalım, sıyıralım.
Arkadaşlar fırınımı zaten şimdi göstereceğim. Fırınım 180 derecede 30 dakika pişecek. Arkadaşlar güzelce şey yaptım. Koydum kekimi. Şimdi kekim fırına gidiyor. Arkadaşlar kekimi koydum. Gördüğünüz gibi şu anda pişiyor. Kekimiz 180 derecede tam 30 dakika boyunca pişecek. Şimdi sosumuzu nasıl yaptığımıza gelelim. Arkadaşlar şimdi gelelim nasıl sosumu yaptığıma. Arkadaşlar şöyle bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ve arkadaşlar şöyle 2 yemek kaşığı kakao. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Bu bizim kekimiz için sosumuz olacak. Bunu arkadaşlar sonra ocağa alacağız. Kaynayana kadar. Sonra kekimiz piştikten sonra kekimizin üzerine dökeceğiz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi sosum şey yapıyor. Sosumu kaynayana kadar karıştırıyorum. Bunu da arkadaşlar orta ateşte pişiriyoruz. Dediğim gibi güzelce kaynayana kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi sosum kaynadı. Şimdi bunu ocaktan alacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sosum kaynadı. Arkadaşlar bu videonun birinci bölümüydü. Videonun ikinci bölümü de kek bittiği zaman göstereceğim. Umarım size kekimi yapmakla yardımcı olmuşumdur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.